Evet. Good morning, good morning sevgili arkadaşlarımız, dostlarımız. Evet. Şöyle çok güzel bir koydayız. Harika. Şöyle kıştan kınamızı yaptık. Çok güzel. Evet. Şöyle harika. Neredeyiz? Arkadaşlar Martı koyundayız. Evet, şu Troller model tekneye bayıldım. Bayıldım. Rengi mengi, tipi her şeyle çok güzel, harika. Bol bol fotoğrafını çektim, dayanamadım. Evet sevgili arkadaşlar. Ee, Martı koyundan çok selamlar. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltımızı hazırlayacağız. Ve şu gördüğünüz pırıl pırıl suya kendimizi atacağız arkadaşlar. Çok güzel, harika. Şöyle bakın. Çapamıza kadar görüyoruz. O kadar pırıl pırıl ki su. Çok güzel. Muhteşem. Muhteşem. Evet. Çok güzel. Sessizlik. Harika. Bakınız. Evet. Evet. Tekrar yeniden bir canlı yayınımızda daha sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Çok sevgiler.
C'est une question que l'on me pose, comme un examen qu'on m'impose. Faut-il vraiment que j'y réponde dès la première seconde? Ce n'est pas tant qu'elle m'embarrasse, cette question qui me lasse et qui me renvoie toujours
Emrah Bey, nedir balık durumu?
à la
Yok.
Bu nedir ya?
couleur de
Bu nedir?
Balık yok.
Hey toi, d'où viens-tu, étrange étrangère? Hey toi, du Sénégal ou du Niger?
Oo Emrah Beyciğim. Selamlar selamlar kaptanım. <laughs> Uuu. Çok selamlar arkadaşlar. Cennetten selamlar, cennetten. Evet, çiçeklerimiz.
Vay Emrah Kaptan. Selamlar. <laughs> Vay Emrah Kaptan. Selamlar.
Bugün yudum yudum içtim seni, hatıralardan bir kadeh. Dilimde hiç eskimeyen bir şarkı gibi. Söyledim söyledim seni, dönüyorum plaklar sarhoş. Denize bıraksam kendimi, kumlara uzatsam gövdemi, havada umut ruhum firar, güneşte kurutsam kalbimi. Denize bıraksam kendimi.
Havada bulutlar biraz, güneşte kurutsam kalbimi.
Bu dünyada boş ver gel, senle kırlara kaçalım. Sıcak denizler aşalım bilmediğimiz yerlerde. Gül gibi yaşarız, dağlara resmini çizerim. Bırakmam yemin ederim, elinin değdiği her yerde. Yaşarım.
Süper süper. Daha ne olsun ya, daha ne olsun ya.
Gördüm, içime içime akıyor bakışlarından, seni de sarıyor bu sevda.
Cennetteyiz. Nereye gidiyoruz?
Sevdim gerçekten dediğin kadar uçarım yüksekten.
Yuvamıza geri dönüyoruz, Sarsana'ya.
Ne bulutlar ne yıldızlar sınır bana, anlasana.
Şarkımız çok güzel.
Kimmiş o durduracak, seni benden alacak bu dünyada? Boş ver gel, senle kırlara kaçalım. Sıcak denizler aşalım bilmediğimiz yerler.
Evet, kameraman bey Emre arkadaşıma da çok teşekkür ederim.
Gül gibi yaşarız, dağlara resmini çizerim.
Selamlar, sevgiler herkese.
Bırakmam yemin.